I gotta be that king in the ring when I'm knocking him out when I'm back with the wave. Cause I am just up on the journey. Just know that I'm just going insane.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda yirmi tane iki bin Star Coin'li altı level hesap vereceğim arkadaşlar. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlerseniz hesapları alabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şans diyorum arkadaşlar. Umarım hak eden hesapları alır arkadaşlar. Yani böyle videoyu izleyelim. Bu hesaplarla istek listenizi falan alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada videomuzda bonus olarak birkaç şey yapacağız. Bu gördüğünüz kızın istek listesini fullleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on sekiz level bir hesap. Böyle yazmış. Ekledim bir şey, ekledim böyle epey epey şeyler yazdı. Evet tamamdır. Videodayım. Yazalım böyle. Evet arkadaşlar gönderdik. Şimdi böyle yavaş yavaş böyle hesabına geçeceğiz. Profiline geçeceğiz yani. Profiline geçip istek listesinden birkaç şeyler alacağız gençler. Evet profiline tıklayalım. Şu anda açılıyor gençler. Evet şimdi tamam dedi, tamamdır. Ya <laughs> sinirlenme ya. Aynen devam ki gençler. Evet. Almaya başlayalım arkadaşlar, görelim neler var. İstek listesinde neler var bu arada. Tek istediğim şey yirmi beş hediye sınırı gelmemesi arkadaşlar. Yani yirmi beş hediye sınırı gelmezse elimden geldiği kadar alacağım yani. Evet başlayalım gençler. Evet almaya başladık. Bakın ne yazdı? K O K. K O K ne ya? Okey yazacaktım bak. Okey yazacaktım. K O K ne? Neyse devam ke. Sinirlenme tamam. <laughs> Neyse gençler videoya devam ke. Buradan yani istek listesini fullleyeceğiz. Elimden geldiğince en pahalıları almaya çalışacağım. Yani geometrik top hariç. Şu anda izleyenler olabilir. Onu neden almıyorsun diye. Aga biz fakiriz yani, onu neden alalım ki? Neyse çaktırmayın, devam edelim. Evet gençler burada bazı şeyler var. Starcoin bitecek, çok pahalılar yazmış. Aga be. Beni neden düşünüyorsun ya? Bu sadece oyundaki Starcoin, neden düşünüyorsun? Eklesene, ekle ya, ekle. Ekle de alalım ya. Ekle de alak yani. Evet. Buraya bir şeyler yazalım. Evet şu anda yazıyoruz.
Star Coin'i boş ver. Aynen ya. Star Coin önemli değil. Yani nasıl söyleyeyim, bu videoda biz elimizden geldiği kadar yirmi beş hediye sınırı geldiği kadar, pardon gelene kadar sevgilimin istek listesinden bir şeyler alacağım. Bu arada arkadaşlar bu videoya iyice like gelirse bundan sonrakinde takipçimin istek listesini fullleyebilirim. Böyle elli tane falan alabilirim bir şeyler. Hayır, daha çok like gelebilirse, beğeni gelebilirse, nasıl söyleyeyim, sevgilimin istek listesini fulllememin ikinci video serisi gelebilir arkadaşlar. Almaya devam edelim. Yani benim Star Coin'imi düşünen koca yürekli birisi işte bu arkadaşlar. Bu arada evet, devam edelim. Burada ne var? Böyle bir neydi o? beş yüz elli Star Coin'li siyah bir saçtı arkadaşlar. Onu da aldık. Böyle buradan devam edelim. dört yüz elli Star Coin'liyi de aldık. Aga hepsi de aynı renk ya. Ya bir şeyler ekleseydim farklı renkli ya. Sanırım yetişemiyor arkadaşlar. Taktırmadan devam ki. Evet arkadaşlar, burada neler var? Evet bak. Birazcık acele etsen olmaz mı ya? Ya bu arada arkadaşlar ismi Ravza. Bilmeyenler için söyleyek. Evet gençler, şimdi burada yazalım. Devam ki aynen ya. Birazcık hızlı yapsa çok güzel olur arkadaşlar. Yani bir nasıl söyleyeyim, hızlıca biz de alırız yani. yirmi beş hediye sınırı gelirse yan hesaplara geçeceğim aynen. Devam ki. Yeter mi yazmış ya? Ne yetmesi ya? Devam devam. Evet. Buradan geçelim profiline. Alalım. Bir şeyler alalım. Evet gençler. Almaya devam edelim. Bu arada dediğim gibi videoyu sonuna kadar izlerseniz videoda belirli yerlere sakladığım yirmi tane iki bin Star Coin'de altı level hesaplardan birkaç tanesi işte senin olabilir kankam. Evet gençler, videoya devam. En pahalıları almaya çalışacağım gençler. Yani nasıl söyleyeyim, yirmi beş hediye sınırı gelse en azından bir şeylere böyle nasıl söyleyeyim, bir şeylere çalışmış olalım yani. Burada neler var? Bunu da alalım. altı yüz yirmi beş Star Coin'liyi alalım, evet. altı yüz elli Star Coin'liyi de aldık. Burada neler varmış? Devam ki almaya. Bu dört yüz yetmiş beş Star Coin'liyi de aldık. Evet. Ya yerim ya, bu ne ya? Hepsini aynı renk neden yapıyorsun?
Aga be, hepsi aynı renk arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir tanesi olsa bir nasıl söyleyeyim? Na, hangi renk söyleyeyim ya? Sarı renkli, ne bileyim kırmızı renkli bir şey eklese şaşırır mıydık? Evet, şaşırırdık. Benim için yeter ha. Biliyorum da video için yetmez. Video için az bile. Hadi devam ke. Aga be, bu arada kombini iyice yapmış ya. Kombini o yaptı, eline sağlık, mükemmel yapmışsın. Teşekkür ederim. Evet. Aynen, video için yetmez ki ya. Video için az bile olur. Bu seri devam edecek. Evet arkadaşlar, bu serinin devamı için like butonunu kıralım. Bir sonraki videoda belki de şu anda izleyen bir takipçimin listesini böyle fullleyebilirim yani. Yani denk gelirse olur. Devam ke gençler. Aynen, bu seri devam edecek kesin, ben söyleyeyim.
Lost track of time, don't know how to feel, but I'm not sorry.
Yani devam edecek kesin.
I'm lost in your eyes, are you even real?
Evet. Ne yazdı? Agaga hayır.
But don't you worry, I'm not looking for the one.
Neden ya? Videoda olduğumu bilmiyordu arkadaşlar. <laughs> Aga be.
No, I just wanna have some fun.
Videoda mısın dedi. Ben de evet dedim.
So let's get drunk tonight, 'cause fuck how we feel.
Bu da hayır yazdı. Neden ya? Ne hayırı? Videonu izleyeceğim.
But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay.
İzlemeyebilir misin? <laughs> Aga be. İzleyemeyecek kadar şansım var mı?
No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love.
Yani bu videoyu nasıl söyleyeyim, izlememek şansım yok. O yüzden videoya devam ki. Evet gençler. Devam edelim ya. yirmi beş hediye sınırı gelmezse şaşırır mıyız?
Who doesn't wanna fall in love?
Evet. Peki yirmi beş hediye sınırı gelirse ne olur? Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Devam ki.
Who doesn't wanna fall in love?
Profiline geçelim.
May not see eye to eye, but we can be chill for just this moment.
Lüzumlu şeyleri falan alalım. Bir tane imza verelim.
So turn out the lights and let's make a deal to just enjoy it.
Sonra geçelim profiline. Aynen devam ki. Buradan geçelim.
I'm not thinking about forever.
Listesine bir şeyler eklemiş mi? Evet, eklemiş.
I won't care if we don't end up together.
Evet. Sonunda bir renk değişmiş.
Let's get high tonight, 'cause fuck how we feel, yeah.
Siyah beyazlı bir saçtı. Sanırım o da M S P'nin kendisinin belirlediği bir saç.
But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay.
Artık bilmiyorum. Orada diğer arkadaşlar da mesaj atmış videodan sonra.
No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love.
Unutmazsam bakacağım yani. Unutkanlık hastalığı var mı bilmiyorum ben de ama yetişemiyorum gençler, o yüzden bakamayabilirim mesajlara. Tamam ekledim yeter dedi. Şu anda yirmi beş hediye sınırı gelmemesi için dua ediyorum resmen arkadaşlar. Aynen de öyle ya. Aga be. Ya yürüm ya, devam ki yani. Lütfen ya. Devam edelim. Eklemeye devam et yani. Ekle alalım ya.
Ara sıra bak aynen, ben aldıkça sen ekle. Buradan geçelim. Böyle listesini neler eklemiş. Mesela altı yüz yetmiş beş Star Coin'liyi aldık. Ya ben bu altı yüz elli Star Coin'li bu var ya, siyah beyaz saç. Az önce almadım mı? <laughs> Yeniden eklemiş. Neyse alalım. Tekrardan aldık ki. Evet gençler, devam ki. beş yüz yetmiş beş Star Coin'liyi de buradan hop diye alalım. Hangisi kaldı acaba? Bakalım görelim hangisi kaldı. Evet, yedi yüz Star Coin'liyi aldık. Devam ke devam ke bakalım görelim. Yani şu anda yirmi beş hediye sınırı gelmemiş için dua ediyorum. Gelirse tutuklanırız <laughs> videoda. <laughs> Evet gençler, devam edelim. Burada neler varmış? beş yüz elli Star Coin'li bir saç varmış. Onu da aldık. Şimdi ne yapalım? sekiz yüz yirmi beş Star Coin'li de bir şey varmış. Bunu da alalım. Dediğim gibi gençler, videoyu sonuna kadar izlerseniz iki bin Star Coin'li hesaplardan biri sizin olur. Erken gelenler için ise birkaç tane hesap olabilir yani. Nasıl söyleyeyim, şansınız varsa hesapları alacaksınız, böyle söyleyeyim. Yani kesinlikle bu seri devam etmeli. Ekledim zaten yazmış aga be. Biliyorum da yani çok böyle geç ekliyorsun ya. Birazcık tez ekleseydin, acele etsen müg olur. Diyeceğim de yirmi beş hediye sınırı yüzünden bilmiyorum ne diyeceğimi. Evet gençler, buradan bir tane imzayı verelim. Devam edelim. Umarım yirmi beş hediye sınırı gelmez. Hala almaya devam ediyoruz. Evet. Gelmesin, ne olur gelmesin Star Coin. Star Coin neydi ya? yirmi beş hediye sınırı gelmesin ya. Evet evet. Almaya devam ke. Ne oldu ya? Bağlantı mı gitti? Lan. Lan bu ne ya? Günde yalnızca yirmi beş hediye verebilirsin çıktı. Aga be. yirmi beş hediye sınırı geldi yazdım. Y yazdı. Aga be, neden <laughs> sevindin ki şu anda? Aga be. Ben daha fazla almak istiyordum ya. Sonra alırsın boş ver yazdı. Bu serinin bir sonraki videosunda elli tane alacağım. Videoda söyleyeyim. Aynen. Çok iyi. Aynen harbiden yani tatlı birisi arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.